Papiti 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 paf küf paf. Yine geldik. Modifiye masyon. O beni o misyon. Asgari diye araba mı olur lan? Tüm Audi'leri almak istiyorum yani. Bir tane alacağım. Şu ya. Şu mu şu mu? Şu. Alacağım hepsini de. Oy. Çok da konuşmaya gerek yok mu? Aman aman aman. Aman aman aman. Aman aman aman. Aman aman aman. Ben, ben kaçar. Abi. <clears throat> Bu arabaya gitmese de galiba bunda manyak şeyler var bu arada diye tahmin ediyorum. Bastık dibine kadar bastık. Çok iyi ya ulan. Modifiyenin en kötü kısmı bazen güzel oluyor arabalar. Alıp gidemiyorum ya onu, hani modifiye şey yapıyorum diye.
Full Audi mi yaptık peki bu partta? Neden olmasın? Bu part Audi part olsun o zaman. Mor da hani net mor bu arada. Sadece aç gözlülüğümden bakıyorum şu an. Mor abi. Al abi. iki yüz elli bin de bir arabaya ver. iki yüz elli bin abi bizim arabanın fiyatı. Quattro bir de ya. Bu arada geçen part şeyi sormuşlar. Niye buradan yaptığımı sormuşlar. Ee, buradan daha hızlı olabiliyor ama oradan mouse'la tek tek tıklamam lazım. Hıçkırdım. Koyma ya. Aman aman aman. Audi part. Baga girdi la beynim birden. Ya bu benim hiç tarzım olmayan bir araba olduğu için bunun yani zaten çok da bir seçenek yok. Böyle yapalım abi o zaman. Dediğim gibi çok tarzım değil bu araba. Şu öndeki ufak detay için aldım bu arada. Her arabayı da basıyoruz anasını. Biri şey dedi ya geçen, her arabayı da basıyor.
Manyak oldu ya, manyak. Espri. Bu da yazlıktan bir bayan arkadaş da vardı. Bu araba yine benle alakası olmayan bir araba. Coca-Cola mı yaptık arabayı peki? Yani bunu beğendim. Düz renk de yapılmaz ya, ne bileyim. Güzel tahtadan bir öndeki plaka nerede? Aman bunun tekerlekler büyüyorsa efso. Güzelmiş lan bu. Şey yani çok ba niyeyse çok basık geldi bana. Hoşuma gitti. Audi partımıza son gaz devam ediyoruz. Şunda şu ayna değil mi? Aynıysa almayalım ya. Alalım mı? Alalım lan. Ne yapalım? Kırmayalım. Audi partı dedik, hepsini alalım bari. Yüklen lan.
Şunu beğendim. Biraz renkli diye. Ya renk bizim işimiz artık. Bizi tanıyan tanımıştır bu zamana kadar. Biz renksiz yapamayız. Sebep? Bilmiyorum. Kuşun kendi kendini gıdıklaması. Ya bu çok saçma durduğu için yapmayacağım bunu yani. Şöyle ufak bir ekleme sert göstersin diye. Düzeni kursun ben. Şu kuşu takip edeyim. Hemen geldim, I'm back. I'm back. Audi partına devam ki. Pata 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 tak tak tak. Bu arada bir milyon harcadım galiba bu partta. <coughs> Abi çok bir seçenek yok. Çok bir seçenek yok. Ee, şu olsun. Ne bu, patlıcan sarısı mı ne bu? Aman aman. Aman aman manyak eder vallahi bu. Bu galiba otuz vitesli falandı bu. Bakarız. Basalım bir önce.
Yine bir bok yok. Bunu alıp gidemiyor muyuz ya? Hemen o sırada e, yengelerinizden birine mesaj attım. Şimdi Audi bunu da aldık. O, bayağı Audi varmış lan. Uzun bir part olacak bu. Ya bir yandan da bakıyorum bazı arabalarda gerçekten güzel modifiyeler oluyor yani. Konuşmaya gerek yok herhalde. Aman. Aman renge bak ya. Renge bak aga. Ben kaçar. Hemen. Net bu da. Şu ya. Arkayı biraz daha öne çıkarıyor. Yanları unuttuk. Deli para harcadık. Audi'ler biraz pahalıymış abi. Audi'ler biraz pahalıymış. Bu arabaya değdi yani bu arada.
Bunların tek tek şeyini yaparız bu arada ya. Drive testlerini falan. Ben biliyorsunuz çok profesyonel bir sürücü olduğum için. Yine buldum bu arada arabamı. Şunun tek tarafta mı var? İki. Of. Beni bitirdi işte. Böyle simetrik modifiyeler beni bitiriyor. Herkes B M W'nin şeyini sever. Bu var ya üç çizgi geçiyor yani. Ben çıldırırım mesela. Diğer ızgarada niye yok diye. Allah'ım ne olur modifiyesi de güzel olsun. Full bunu kullanırım bu arada. Her bok var gibi vallahi bunda. Hayal kırıklığı bir dış görünüş oldu ama şey olarak yani. Manyak ya. Bunu hemen şu an kullanmak istiyorum. Delirtti beni bu araba. Kaldı üç arabamız arkadaşlar. Nerede layığıyla döşeyip artık araba kullanmayı özledim. Bu arada yine buldum arabamı. Derken iyisini bulmuşum. Ben beğendim. <clears throat> Şimdi şu orijin.
Şu ya. Niye unuttuk marşpiyeli? Aman bunlar güzel oldu. Son ikimiz. Zaten aa, onları yapmayacağım. Onlar eski. O kadar eski kullanmayacağım zaten. O yüzden son bu ikisi. Bunu da kullanmayacağım da alttakini kullanabilirim. I'm a super girl. Ya turuncumuz çok var. Bir tane sarı patlatalım. Yoksa net turuncu yani. Turuncu gördüm mü acımam. Aman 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 aman. on üç bin iki yüz elliye kurtardık bunu yine. bir buçuk milyona yakın para harcadık bu arada bu partta. Son gerçekten, hatta bak videonun başına gidin. İlk bu arabayı gösteriyorum. Sonra Audi partım olsun diyorum. Şu. Niye öyle? Klavye boşluğa düştü. Bu araba. Beni, ş- beni şaşırtacak bir şey göster. Beyaz hiç arabamız olmadığı için bunu seçiyorum.
Hiç beyaz arabamız olmadığı için. O son arabamız abi zaten. Bas abi. Of, çok iyi oldu. Ulan olsaydı ne olurdu be? Bu böyle kalsın. Bitti arkadaşlar. Modifiye partımızın Audi bölmesi. Şey Audi ama konuşamadım ya. Audi bölümü bitti. Bayağı iyi oldu. Çok para harcadık. Sıfırlayacağım bu parayı. Baştan başlamak gibi bir şey yapacağım neredeyse. Hadi görüşürüz.